Şimdi günaydın hafta sonuna bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Güzel görüntüler getireceğiz ekranlarınıza. Sakarya'nın Karasu ve Kaynarca ilçelerinin ortasında bulunan Acarlar Longozu yerli ve göçmen kuşları, beyaz nilüferleri, endemik bitkileri, piknik alanları ve konaklama imkanlarıyla her yıl çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. İşte biz de o noktaya gideceğiz. Arkadaşımız Halit Yılmaz bizi bekliyor. O güzel cennetten bir köşe görüntüyle. Halit, hemen sözü sana bırakalım. Sen anlat, dinleyelim.
Esra, bugün Sakarya'da yağışlı bir hava var. Hemen onu paylaşalım. Aslında biz hafta içi buraya geldiğimizde o muhteşemliği güneşin de ışıtmasıyla birlikte bambaşka bir güzellik olarak görme ve görüntüleme imkanına sahip olduk ki o görüntüler de birazdan ekranlara da gelecek. Burası Acarlar Longozu'nun doğuş noktası. Acarlar Longozu yirmi dört kilometrelik bir uzun mesafeye sahip ve bu mesafenin doğuşu Sakarya'nın Kaynarca ilçesinde ve denizle buluştuğu alanda Karasu ilçesinde. Hemen belirtelim, Karasu ilçesi bundan bir süre önce Sakarya Valiliği, Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'nın da katkılarıyla birlikte turizm destinasyonu haline getirilmişti. Yapılan ahşap yürüyüş yolları ve turizm alanlarıyla birlikte özellikle yaz mevsiminde ve güzel havalarda vatandaşların yoğun ilgisini çeken bir alan. Tabii sadece Karasu ilçesi mi, Kaynarca doğuş noktası işte şu anda ekranlarda görülen kanolarla burada gelen vatandaşlar Kaynarca'dan doğuşu olan Acarlar Longozu'nda geziler tertipleyebiliyor. Tabii yeni dönemde burası da hem Kaynarca Belediyesi hem Sakarya Büyükşehir Belediyesi hem de Sakarya Valiliği'nin ortak girişimiyle birlikte yeni sezon için hazırlıklarını daha şimdiden başlattı. Önce bu destinasyonda nerelere ne inşa edilebilir doğayı bozmadan ve burada özellikle Karadeniz üzerinden göçte olan kuşlara zarar vermeden, onların göç yollarını da değiştirmeden neler yapılabilir konusunda planlar, projeler hazırlanır vaziyette. Burası dünyanın en büyük subasar ormanlarından biri olarak kabul ediliyor. yirmi dört kilometrelik bir güzergah ve tek parça halinde de Türkiye'nin en büyük subasar ormanı. Özellikle göç yolunda olması nedeniyle Alakça, Balıkçıl, Kaşıkçı, Çeltikçi, Karabatak, Bahri, Pakta, Altıngöz, Kadife ördek gibi birçok sülün gibi iki yüze yakın kuş türünü de ev sahipliği yapan bir bölge. Bunun yanında balık türlerine de ev sahipliği yapıyor. Beyaz nilüferleri ve göl soğanıyla su menekşeleri gibi endemik bitkiler de yine bu koskoca alanda su basar ormanı içerisinde yer alan bitki türleri. Karasu kesiminin turizm hareketliliğinin daha önceden var olduğunu belirttik. Şimdi Kaynarca tarafında bunun için Yoğun bir çalışma var. Hem valilik hem Sakarya Büyükşehir Belediyesi hem de Karasu Belediyesi'nin yanı sıra bu sefer Kaynarca Belediyesi bu bölgeyi de hareketlendirmeye çalışıyor. Çünkü İstanbul'a özellikle yakın noktadaki en gidilebilir cennet mekanlardan, cennet köşelerden birisi. Şu anda ekranlarda görülen alanın hemen hemen tamamı yirmi dört kilometre boyunca bütün ağaç türleri, bütün bitki türleri suyun içerisinde ve yıllardır bu şekilde subasar ormanı olarak hizmet veriyor. Yazın suların çekildiği anda da yine o güzelliği görebilmek mümkün. Dediğim gibi turizm alanı ilan edilen bu bölgede özellikle Kaynarca tarafından da uzunca bir yürüyüş yolu oluşturulup subasar ormanların içerisine kadar gidilmesi planlanıyor. Dediğim gibi bu bölgede vatandaşların turizm açısından gerek Kaynarca'dan gerekse Karasu tarafından geldiğinde o yirmi dört kilometrelik güzergahta Türkiye'nin tek parça en büyük subasar ormanını ziyaret edebilmeleri, gelip görebilmeleri ve başka yerde türlerine rastlayamayacakları hem kuş türlerinin hem de endemik bitki türlerinin fotoğraflanması konusunda da ciddi manada hizmet alabilecekleri ve memnun kalabilecekleri bir bölge. Bugün yağmurlu bir havadan haberi yapmaya çalıştık. Önümüzdeki dönemlerde o işlemler de bitirildiğinde biz de o kanonun içerisinde, subasar ormanının içerisinde hareket eder vaziyette de göstermeyi arzu ederiz diyelim ve sözü sana bırakalım Esra.